Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı yayınlar. Hocam gündüz lokanta işletmek caiz midir Ramazan ayında?
Evet.
Şimdi lokanta işletmenin kendisi meşrudur. Kendisi. Yani vatandaş lokanta açabilir.
Evet.
Bunda bir sakınca var mı?
Yok.
Yok. Peki yemek yemek normal hallerde sakıncalı mı?
Yok.
Yok. Yani hem lokantayı açmak caiz hem de yemek yemek caiz. Peki o zaman burada şey nereden kaynaklanıyor? Tereddüt. Efendim ben lokanta açtım. Oruç tutmayan geldi orada yemek yedi. Şimdi oruç tutmuyorsa o kendisine tutmuyor. Allah'la kendi arasında bir şey. Ha şimdi bir defa herkes oruç tutmak mecburiyetinde mi? Değil. Yani bu insanlar içerisinde hasta olanlar var, oruç tutamayacak derecede hasta olanlar var. Yaşlı olanlar var, oruç tutamayacak derecede. Yolcular var, oruç tutmayabiliyorlar.
Evet.
Hanımlar var, adet halinde veya lohusa. Bunlar oruç tutmak zorunda değil. Peki bunlar yeme ihtiyacı duyarsa, bir lokantaya giderler, yemek yerlerse bunun bir sakıncası var mı? Yok. Yok, Ramazan'da yok. Peki ben lokantayı açtım. O zaman kapıya durup da kardeş sen niye oruçlu musun değil misin? Niye oruç tutmadın? Mazeretin var mı yok mu diye soracak mıyım? Sormak durumunda mıyım? Benim haddime değil ki o. O Allah'la kendi arasında bir şey. Ben kendisi haram olan bir şeyle iştigal edemem. İçki satamam. İçki ikram edemem. Domuz eti ikram edemem. Onların kendileri yasak zaten. Ama burada ben normal çorba ikram veriyorum. Lokantamı açmışım. Adam gelmiş oruç tutmadıysa günahı ona ait. Gelen de üstelik oruç mazeretli mi değil mi onu da ben bilmiyorum. Belki de mazeretli. O zaman bunun bir sakıncası olmaz. Ama ben şunu tavsiye ederim. Yani Ramazan'da lokantalar açan kişiler perde çeksinler, içeriği dışarıdan göstermesinler. Yani dışarıda oruç tutanları orada onları efendim heveslendirmesinler. Onların dikkatini çekmesinler. Yani bunu tavsiye ederim. Eğer böyle soruyu soran kardeşimiz gibi hassas birisi ise perde çeksin, içeri göstermesin.
Evet.
Ama ben lokanta işletiyorum, Ramazan'da açmışım, gelip insanlar yemek yiyor. Bu caizdir.
Mazeretli olup da oruç tutamayan kardeşlerimize de şöyle bir tavsiye verelim hocam o zaman.
Açıktan yemesinler.
Yani açıktan yemesinler.
Tabii. Yani en azından saygı göstersin.
Lokantaya gelip yemeklerini alıp evlerine götürsünler, evlerinde yesinler.
Saygı göstersinler. Zaten şimdi lokanta falan açan yok.
Evet.
Açamıyor zaten. Yani öyle bir imkan da yok. Yani ancak işte evlerine götürüyorlar vesaireler. Ama şayet öyle bir şey olursa şeyimiz o.